Ee, iyi günler sevgili öğrenciler. Bugün e, sizlerle pazarlamadaki yeni gelişmeler ve uygulamalar konusunu ele alarak incelemeye çalışacağız. Bu üniteyi e, işletme bölümü öğretim üyelerinden e, Sayın Doçent Doktor Zafer Erdoğan'la birlikte sunmaya çalışacağız. Size kısaca Zafer Erdoğan'ı tanıtayım. Sayın Erdoğan halen Dumlupınar Üniversitesi Üniversitesi'nde öğretim üyesi üyeliği görevini sürdürmekte. Ve e, uzun yıllar kendisi e, İngiltere'de ve Amerika'da çalışmalarını yaptı. Daha çok özellikle e, pazarlama iletişimi konusunda çalışmalarını sürdürdü. Bu konuda yurt içinde ve yurt dışında yayınlanmış e, pek çok e, araştırmaya dayalı e, eserleri mevcut. Bu kısa açıklamadan e, sonra e, sizlere e, konu, konuğumuzu e, tanıttıktan sonra sizlerle paylaşmak istediğimiz bu ünite içerisindeki konunun ana başlıklarına değinmeye çalışacağım. Pazarlamadaki gelişme ve uygulamalar kapsamında öncelikle günümüzün e, dinamik e, çevre koşulları işletmeleri nasıl etkilemektedir? Hangi güçler vardır işletmelerin üzerinde? E, daha sonra değişimin pazarlama üzerindeki etkilerine ve pazarlamada e, gelişen yeni anlayışa ve bu anlayışın kapsamına, yeni anlayışın e, bilimsel e, çalışmalara ve uygulamalara ve bu uygulamaların e, pazarlama üzerindeki yansımalarına ve son olarak da pazarlamayı gelecekte nelerin beklediğine değinmeye çalışacağız. İşte bugünkü tartışmamızın veya bugünkü ünitemizin e, kapsamını bu beş temel ünite oluşturmakta. Şimdi e, ünitelerimizle, ünitemizle ilgili konuyu oluşturan değişim e, sürecinin sürecine ve bu sürecin e, yarattığı sonuçları ele alarak e, anlatmaya çalışalım. E, günümüzde işletmelerin e, geleneksel yöntemlerle e, yönetilemediğini ve